Yani kanser görülme olasılığı pasif içicilerde daha çok.
Bu neden?
Bu sigaranın içildiği dönemde ya da yakıldığı dönemde içe çekilen kısmında bulunan toksik maddeler daha çok değil, daha çok
Dışarıya dumanında
ağızdan dışarıya, sigarayı ilk içine çeken kişinin o sırada ağızdan dışarıya birazcık şey sızar, duman sızar veya boşa yanmakta olan bir sigarayı düşünün. Bir duman çıkar. O çıkan dumandadır en zararlı, en tehlikeli toksik maddeler.
duman çıkar.
Bunu da çevreden soluyan kişi aslında hiç içmediği, kendisi içmediği halde en tehlikeli şeylere maruz kalmış olur.
Evet. Peki eve sinen, ortama sinen sigara kokusunun da bu şekilde bir zararı var mı?
Var, evet. Mutlaka o nedenle ailelerin çocuklarını korumak adına ev içerisinde kesinlikle içmemeleri gerekiyor. Hiç içilmemesini, yani anne babaların da sigarayı bırakmalarını tercih ederiz tabii ki.
Evet.
Ama bırakamayacak konumdalarsa, içmeye devam etmeleri gerekiyorsa mutlaka evin dışına çıkarak, yani balkon, bahçe şeklinde.
Genelde evet, çocuklu ailelerde görülen işte çocuk salondaysa mutfakta içilmesi ya da balkonda içilmesi ama dediğiniz gibi açık havada içilmesi ve çocuğun kesinlikle hiç temas etmemesi gerekiyor bu dumana.
Evet. Etmemesi. Evin bir başka odasında içiliyor olması çocuğu korumuyor. Çünkü kapı altlarından bir şekilde o koku geliyor ya da o zarar verici madde geliyor. Kesinlikle ev içi içilmeyecek. Balkonda veya bahçeli bir evde oturuyorsa çıkıp bahçede ve hatta mümkünse de içer içmez içeri gelmeyecek.
Evet.
Şöyle bir 5 dakika durmak lazım. Çünkü içilen sigara kokusu hem üste sindiği gibi hem de bir süre içe çekilen o sigara dumanı dışarıya doğru nefesinizi verirken de dışarı doğru çıkıyor. Çocuğun bununla temas etmemesi için biraz da bekleyip gelmek gerekiyor.
Evet. Siz